Geldiler, geldiler. Anne, baba geldiler. Anne, baba geldiler.
Şükrü, ha su bakayım.
Oo Şevket abi hoş geldin, hoş geldin Şevket abi, hoş geldin.
Hoş gördük.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Şükrü.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Şükrü, bak ha bunlar benim dünürlerdir ha. Bu hanım da ailenin en büyük anası Gülsüm Hanım.
Hoş geldiniz.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok mersi.
Zeynep, sen ne duruyorsun orada öyle yabancı gibi ha? Geç bakayım şuraya.
Merhaba Şükrü amca, nasılsınız?
İyi, çok şükür de ne böyle sizi bizi konuşmalı kızım.
Pardon amca, pardon. Rukiye yenge nasılsın?
Hoş geldin, hoş geldin. Kız Zeynep sen ne kadar boyamışsın, güzelleşmişsin. Ben adım bu kadar bir şeydim.
Anam İsmail
Hadi buyurun, buyurun. Ayakta kalmayın. Geçin, buyurun. Yoldan gelen aç olmuş. Buyurun, buyurun, geçin.
Siz buyurun.
Gelin, gelin.
Aman bu ne?
Geçin, buyurun.
Nefis bir şey değil
Alayım ben. Buyurun, oturun.
Ekmek, ekmek, ekmek.
Şunu yemen lazım.
Mukaddes Hanım, sen niye bir şey yemiyorsun da? Sen beğenmedin mi ha bunları? Başka şey hazırlatalım sana.
Yo. Her şey çok güzel görünüyor da. Elinize sağlık. Yani tabak olmayınca.
Dünürüm kusura bakma düşünemedim. Ben size tabak getireyim.
Ay yok, zahmet etmeyin. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Olsun, ben gene de getireyim.
Zahmet etmeyin lütfen.
Çok şeker.
Haydi.
Bulunduğun ortama uymayı öğren artık Mukaddes.
Anneciğim, ben sağlık açısından diyorum. Yani bunun hastalığı var, mikrobu var. Haksız mıyım?
Bu durum seni rahatsız ediyorsa eline bir dilim ekmek alırsın ama o dilini tutarsın. Bu kadar emeğe saygısızlık etme rica ederim.
Ayol ben ekmeğin tadını bile bilmem. Elime ekmek alacakmışım. Daha neler.
Hele hele hele. Şunun havalara bak la. Pamuk prenses de prenses imiş ama yedi cücelerin bulaşığını da yıkamaktan geri kalmamış.
Kız sus da sus, duyacak sus. Ay.
Duyarsa duysun adam. Aman.
Ya Şevket, bu o yolda bahsettiğim bal mı? Çok güzel ya.
Ha bu o değil, bu bizim kahvaltı balıdır da.
Ha.
Ama ben senin ne dediğini anladım. Cevat, Kamil. Ha bu balcı İdris'e gidin. Benim selamı söyleyeyim. Bir kavanoz bal alın getirin. Fehmi Bey'in kendisine verin.
Tamamdır reis.
Kahvaltıdan sonra değil mi reis?
He.
Oh, çaylar da geldi.
Allah. Ay, ay.
Şükrü amca bu bizim bahçenin çayı mı?
Bizim bahçenin çayları afiyetle için.
Çok güzel çay. Hayatımda böyle çay içmedim Fatih.
Ne olur? Çay çay.
Bir dakika. Çaylara başlamadan bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakın herkes buradayken sizlere bir tanıtayım. Kim kimdir tanıyın, tamam mı? En başta oturan Habı Gülsün'ümdür. Gence söyledim. Onun yanında Fehmi Bey, onun oğlu olur. Karşısında Mukaddes Hanım, Fehmi'nin eşi. Ha bu Fehmi'nin oğludur. Kendisi benim de damadım olur. Ha bu Fehmi'nin kızı. Aynı zamanda kendisi benim gelinim olur. Ha bu da bizim mahalleden komşu Ayfer. O kız da orada, Fadik. Onun kızıdır kendisi. Ha sen kimsin da ben seni çıkaramadım.
Mete ben.
Mete.
Hey babacığım. Ha. Mete benim çocukluk arkadaşım.
He.
<laughs> Beraber büyüdük biz.
He. Ne? Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Haydi bakalım daha şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.